Yusuf nerede? Söyle. Yusuf! Yusuf!
Allah'ın dostu İbrahim'in varisine selam olsun.
Bilmelisin ki Allah seni kuyuda bırakmak için değil, peygamberler makamıyla şereflendirmek için yarattı.
Bedenini parçalamış ama gömleğine bir zarar vermemiş.
Bu kuyudan kurtulmak için kovaya tutun Yusuf.
Biliyorum ki Yusuf'umu kurtlar yemedi. Ama başına da ne geldiğini bilmiyorum.
Yakup'a yalvarırım. O Yusuf'un ayrılığına dayanamaz.
Kölemizi bize geri verin. Onu size vermeyeceğim.
Hz. Yusuf bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.